Herkese selam. Bu videoda ikinci videomuz. İlk Y K S ile alakalı videomuz bu olacak. Ee, bu videoda sizlere kendi Y K S ve lise sürecimi biraz anlatacağım. Biraz detaylı olacak. dokuzdan alıp on ikinin sonuna kadar götürmeyi planlıyoruz. O zaman başlayalım hadi. İlk olarak dokuzdan başlayayım bence. Başlayayım mı dokuzdan?
Baş.
dokuzuncu sınıfta ben çok tembel bir öğrenciydim.
Ne kadar tembel?
Ne kadar tembel? Ee, zaten yurtta kalıyordum. İlk defa yurtta kalmıştım dokuzuncu sınıfta. O yüzden ders çalışmayla alakam da yoktu. Zaten L G S'den çıktığım için, e, hiçbir şey yapmamıştım. Sınavdan sınava çalışıyordum. Kopya çekmeye çalışıyordum daha çok. Öyle geçti.
O zaman notların nasıldı?
O zaman notlarım kötüydü. Mesela nasıldı biliyor musun? Matematikten altmış beş almıştım bir kere. Demiştim ki oha çok iyi not lan falan demiştim.
Tamam iyi abi bu arada.
<laughs>
<laughs> otuz alanlar da var yani.
Ama mesela çok iyi alanlar da vardı. yüz falan vardı yani bizde sürekli. Ee, o yüzden dokuzuncu sınıfım çok çalışmadığım bomboş bir yıldı. Zaten bizim dokuzuncu sınıfın ikinci dönemi pandemiye denk gelmişti. İkinci dönemde de eve gitmiştim. Allah görüşürüz.
Güler.
<laughs> Videomuz tatlı bir araya girdi.
<laughs>
<laughs> Ne diyordum?
E, korona.
Ha, korona girdi. Korona da zaten dokuzun ikinci dönemini ve on, onuncu sınıfım benim full aldı. O yüzden onuncu sınıfta da ben full evdeydim. Çok güzel oyun oynadım. Bunu söyleyebilirim. <laughs> Hiç ders çalışmadım.
E, şey bir dokuzuncu sınıftaki ortalama kaçtı?
Ne kadardı biliyor musun? doksan üç falandı büyük ihtimal.
Hani kötüydü?
Ama hocalar yüz veriyordu sürekli sözlüğe. O yüzden iyiydi yani.
Tamam.
Ee, ama şöyle düşün. Diğerlerine bak mesela. Çünkü not ortalamasına niye bakıyoruz? O B P için bakmıyor muyuz?
Evet.
Birinci olanın doksan sekiz falandı. Öyle düşün.
Tamam.
Tamam, o yüzden kötüydü. Ee, onuncu sınıfa geldik. onuncu sınıfta ben pandemide olduğum için evdeydim. Çok canım sıkılıyordu. Hiç ders çalışamıyordum. Zaten kim çalıştı ki? Çalışanlar zaten şu an Türkiye birincisi falan büyük ihtimal. O yüzden dokuzu, onuncu sınıfı da boş geçtim. İyi güzel oyun, oyun oynadım. Enerji depoladım.
Maşallah.
Sonra on bir başladı. onuncu sınıfta da ortalamam doksan beş falandı. Çünkü orada şeydi. Sınavları kolay yapmışlardı. Bilerek.
Evet arkadaşlar hiç çalışmamış görüyorsunuz. Yani ya çalış...
Ama vallahi çalışmadım ya.
O zaman zekisin kardeşim.
Zeki değil, zeki değil. Vallahi değil. Ee, on birinci sınıfa geldik. on birinci sınıfta okul açıldı. on birinci sınıfta şöyle bir şey oldu. Ben okula o kadar gitmemiştim ki. Bir kafayı yedim ne oluyor diye. Alışamadım okula. Sonra bir,
Niye aynı okul değil miydi?
aynı okulda ama böyle şey gibi düşün. Ee, herkes evrim geçirmiş. dokuzdan on bire gelirken. Hiç kimse aynı değil.
Sen aynı mıydın?
Ben de aynı değildim tabii ki de. Ee, o yüzden biraz zorladı. Arkadaş ilişkileri falan da zorladı beni. Alışmakta zorlandım. on birde böyle on birde dedim ki ben çalışayım. Çünkü on biri on birde halledin diye bir laf vardır. Doğru bir laf. Ben yapmadım ama siz yapın.
on bir on birde ben halledemedim. Çünkü çalışmadım doğru düzgün.
Senin çalışmanı engelleyen olaylar.
<laughs> Buraları off the record söylerim sadece. <laughs> Onları boş ver. <laughs> on birinci sınıfta çalışamadım ama çalıştığımı düşünüyordum. Yani hocalarla çok iyi aram değildi. Zaten hiçbir zaman aralım, aram çok iyi olmadı. Okulumu çok sevmiyordum. Buradan okulumdan izleyen hoca varsa kusura bakmasın, sevmiyordum.
Şaka yapıyorum. Şakacıktan.
Yok, sevmiyordum direkt. on bir öyle boş, bomboş geçti. Ama ben dedim ki on ikiye geçerken, on ikiye geçerken ki yaz. Tam on bir bitti. Şöyle diyeyim. Biz on birinci sınıfın sonunda, hatta iki bin yirmi iki Y K S olduğunda biz İstanbul gezisindeydik. Ben İstanbul gezisinde dedim ki Boğaziçi'ni görmüştüm. Ben dedim ki buraya için çok çalışacağım dedim. Buraya geleceğim dedim geçen bir sonraki sene. Bilkent'e geldim, orası ayrı konu. Ee, sırf onun için geziden döndüğümüzde ayın on sekizi, on yedi yok on dokuzu muydu? on dokuzu filandır büyük ihtimal. on dokuzunda geldim. Benim bir Temmuz'da da filan da dershanem başlıyordu. O araya kadar dedim ki ben full T Y T çalışayım. Kendimi güzel bir sınıfa atayım dershanede. Oradan sonrasına bakarız dedim. Orada çalışmaya başladım ilk başta. Çok çalıştım, çok çalıştım, çok çalıştım. Güzel de bir sınıfa gittim. İkinci sınıfa düştüm dershanede.
on birinci sınıftaki ortalaman kaçtı?
doksan, o da üç, doksan üç herhalde. Ee, bak normalde beni salsan doksan üç yapıyorum. Ee, sonra öyle oldu. on ikiye geçerken çalıştım. Sayı, ikinci sınıfa düştüm dershanede. Dershanede o yaz full T Y T çalıştık. Full ama yani. Hiç A Y T gözü açmadık. Full e, T Y T matematik, T Y T geometri. T Y T Türkçe'ye çok bakmıyordum çünkü çok gereksiz görüyordum o zamanlar. Fen bakıyordum bayağı. Fizik bakıyordum özellikle. Benim onuncu sınıftan optiğim falan çok eksikti. Hala da eksiktir. Sorsanız hala yapamam. O zamandan çalışmaya başlamıştım onlara ama hiç A Y T bakmıyordum yani. Çünkü kışın hallolur diyordum. Şimdi T Y T halledersem kışın A Y T daha rahat vaktim olur. Daha güzel çalışırım diyordum. Çalışmadım. Sadece ee, kursun sonlarına doğru Ağustos ayıydı sanırım. Ağustos ayı gibi ben şeye başladım. Özel derse başladım matematikten sadece. Trigonometriyle başladım. Sonra öyle geçti. Kurs bitti, eve döndüm filan. Yine çalıştım, çalıştım. Eylül'de okul açılıyordu işte. Eylül'e kadar çalışayım yine güzel T Y T çalışayım dedim. Yine kendim dershanede güzel bir sınıfa atarım ben dedim. Öyle oldu. Birinci sınıfa düştüm bu sefer. Ee, sonra ne oldu bilmiyorum. Bir T Y T düştü. Bir şey oldu. Okul açıldı. A Y T çalışmaktan mı düştü? Ben de emin değilim. Ben bir düştüm. Bir dahaki sınıf belirleme sınıfta ben dörde düştüm bir anda.
Tek sınavla mı yapıyorlardı?
Aynen dörde bir. Hayır. Üç sınavda ama ilk bire düştüğüm sınav var ya, onu saymıyorlardı. Çünkü o ilk alıştırma sınavıymış.
Hı hı.
Benim o yüzden ortalamam düştü. İlk dördüncü sınıfa düştüm. Sonra ikiye yükseldim. Sonra üçe düştüm.
Yurtta mı kalıyordun peki?
Ha yine yurtta kalıyordum. Ben hep yurtta kaldım.
Etkiliyor muydu peki ders çalışmanı?
on ikide hiç etkilemedi. Ya etkilediği minik anlar oldu ama ben çok şeydim. Asker gibiydim on ikinci sınıfta. Girerdim odaya, ta- takardım kulaklığımı, full çalışırdım. Ee, konuşan olursa da sus kanka derdim. Hiç gocunmazdım lafımdan.
Kırıcı bir insansınız.
Abi onların da başarısının arkasında ben varımdır bak mesela. <laughs> Şaka. Ee,
Evet. Kura dördü, bir dördüncü kura düştü.
dördüncü sınıfa düştüm. Sonra ikiye yükselip üçe düştüm. Üçte kaldım ben. Full üçüncü sınıftaydım son sene. Ee, moralim bozulmuştu bayağı bu arada üçüncü sınıfa düştüğüme. Çünkü yani diyordum ki ben ilk ona falan gir ki Boğaziçi'ne gidebilirsin.
Hı hı.
Ama giremeyince çok canım boz sıkılmıştı.
Peki ilklerin netleri nasıldı? Yani o kadar mı iyiydi?
İlklerim mi?
Hı hı. Ya da senin kaçtı mesela üçüncü kura düştüğünde netin?
Yani seksen doksan. E, oralar kattı.
Hı?
<laughs> Oralar kat.
Kat.
Gerçi kötü bir şey değil ki. Özendik işte çocuklara. Ee, benim netlerim seksen beş falandı yani. Öyle geziyordu. Sonra T Y T çalışmadım ama ben seksen beş olmasına rağmen. Çünkü A Y T'nin hep önemli olacağını biliyordum. Ben diyordum ki hep ben yüz on tane T Y T yapsam, seksen A Y T yapsam ben girerim buraya dedim. Çalışmaya devam ettim A Y T. Konularda özel ders alıyordum. Konularda ben önden gitmek istedim. Türev limit integrali ben ne zaman bitirdim? Ocak gibi ben bitirdim herhalde onları. Sonuna gelmiştim. Ee, öyle çalıştım çalıştım. Bütün konularda önden gittim. Hocaları hiç dinlemedim bu arada.
Ama çıktı. Ne zaman çıktı konular?
on dört Şubat benim doğum günümde çektik onlar.
Evet. Of, harika bir doğum günü hediyesi.
Aynen. <laughs> Doğum günümde ağladım ya onun yüzünden.
Çok duygusal bir insan olduğunu söylemiştik.
Aynen. <laughs> Öyle geçti. Ee, full A Y T çalıştım yani kısacası. Sonra e, konuları da önden bitirmiştim. Çok öndeydim konularda A Y T olarak. A Y T netlerim bayağı iyiydi bu arada. T Y T sınavı oluyorduk dershanede. Ben hani işte Ekim ayı gibi bu aylarda doksandı T Y T'm.
Evet, netlerinden bahset. Kaçtı mesela? T Y T'en.
A Y T çok olmuyorduk.
E, A Y T?
O yüzden net bir şey söyleyemem. Ee, sonra Ocak falan oldu. Benim A Y T'm bayağı iyiydi. T Y T sınavı oluyoruz dershanede. Ben otuzuncu falan oluyorum. A Y T oluyoruz beşinci oluyorum. dördüncü oluyorum. Öyleydi yani. Çünkü kimse konuları bilmiyor.
Tam kaçtı?
Netlerim mi?
Evet, A Y T neti.
yetmiş falandı o zamanlar. Ee, sonra on dört Şubat geldi. O kara günde <laughs> bütün konular kalktı. Bir moral bozukluğu, bir düşüş. Ama dedik yapacak bir şey yok. Aldım bir tane fonksiyon kitabı. <laughs> Evet, fonksiyon çalışayım dedim. Onu da çalışmadım.
Ee, o sıralarda Ocak ayında netlerim neydi? Yüzü görüyordum ama doksanda da hala takılıyordum. Çok yükselmemişti. Arada yüz görüyordum sadece. Böyle geçti orası da. A Y T'de yani bir yetmiş iki falandı. Sonra M S Ö vakti geldi. Mart, Nisan gibiydi. Ne zamandı tam bilmiyorum. Mart, Nisan gibi biz M S Ö'ye girdik. Ee, benim M S Ö'm beklediğimden çok kötü geldi. Çünkü ben M S Ö'ye öyle hazırlanmıştım ki.
Kaç?
Net mi?
Evet, net.
Net tam yüz netti. on altı yanlış.
Tamam.
Ama sıralamam kötüydü. yüz net olay değil ki. Çünkü herkes iyi yapmıştı.
Bulunma.
Allah kahretsin bu hayat dedim. Ee, sınav çözme şeklimi ben değiştirdim. Mart, Nisan ayında. Eskiden ben nasıl çözüyordum? Türkçeyi bitiriyordum. yirmi tane matematik çözüyordum. Sonra fen çözüyordum. Sosyal çözüyordum. Sonra kalan matematikleri çözüp bitiriyordum. Bu beni çok yoruyormuş. Ben bunu fark ettim. Sonra öyle garip bir şey yaptım ki. <laughs>
<laughs> Ne yapmış olabilirsin?
Ben sınavı şöyle çözmeye başladım. on Türkçe, on matematik, on Türkçe, on matematik. Böyle onar onar çözüp kırk tane matematik, kırk Türkçe bitiriyordum. Sonra sosyal ve fen çözüyordum. Sınav bitiyordu. Sınavda o kadar erken bitiriyordum ki böyle yaparak. Soruları falan kontrol edebiliyordum. Normal şeyde böyle girdim bu arada. Y K S'de, T Y T'de böyle çözdüm. Benim T Y T'de
Çok farklı bir yöntem var.
bunu bizde bir daha yapan vardı. Ondan aldım ben bunu. Asıl benim şeyimde yöntemim değil. Ee, öyle yapmaya başladım. Normalde M S Ö'ye yüz gelmişti. Bak Mart, Mart ayına kadar seksen beşten on beş net arttırmışım. Ee, Mart'tan sınava kadar da yüzden yüz on iki buçuğa çıktı netim. Değiştirebilirsiniz yani, korkmayın sınav şeyini değiştirmekten. Hocalar ama sakın söylemeyin. Hocalar biraz eski kafalı olduğu için kızıyorlar. Ee, öyleydi.
Ama şimdi kendinize güveniyorken yapın yani. Şimdi
Yo. Abi kendine güvenmiyorsan zaten olmaz o. Kendinize güveneceksiniz arkadaşlar. <laughs>
ben de aynısını dedim.
Ya tamam da kendine her insan güvenir bence bu konuda.
Tamam.
Ee, böyleydi. Benim konularım zaten Mart gibi tamamen bittiği için M S Ö'den sonra ben şey dedim. Benim konularım bitti ama benim eksiğim var hala dedim. Nerede eksiğim var? Nerede eksiğim var? Ben artık denemelerde deneme çözüyordum. Çok çok çözüyordum. Ee, çözdükten sonra bir tane yanlışım çıkıyor. Mesela atalım A Y T çözüyorum. A Y T matematik. Bir tane ne yanlış çıksın? Logaritma yanlış çıkıyor mesela. Özel ders hocama gidiyordum. Diyordum ki hocam benim logaritmadan full eksiğim var. Hiçbir şey bilmiyorum. Baştan çalışalım. İlk baştan sıfırdan konuyu alıyorduk.
Sorularını başından beri tekrar ediyor muydun? Yani yanlışlarına bakıyor muydun her defasında?
Onu söyleyeyim. Ee, ben Mart'a kadar çok bilinçsiz yapmışım o konuda. Sahi çok bakmıyordum ben soruların doğrularına.
Elim çok böyle.
Tamam. Mart'a kadar ben çok soruların böyle irdelemiyordum geri dönüp. Denemeyi çözüyordum. Hele moralim bozulmuşsa hiç bakmıyordum. Böyle iyi gelmişse biraz bunu neyi yanlış yapmışım diye bakıyordum. Ama Mart'tan sonra, M S Ö'den sonra dedim ki ben bunlara bakayım. İşte oradan sonra böyle yaptım. Logaritmadan yanlışım çıkıyor mesela. Gidiyorum sıfırdan konuyu anlattırıyorum. Yani zaman kaybı gibi gelebilir. Yani konunuz bitmediyse bunu yapmayın bence çünkü konu bitirmek daha önemli. Ee, bunu yapıyordum. Sonra bir daha logaritma sorusu karşıma geldiğinde diyordum ki e zaten ben bunu sıfırdan öğrendiğim için ben bunu kesin yaparım diyordum. Daha ekstra bir özgüven geliyordu bana, yapıyordum. O, o konuda güzel oluyordu. O, o bana çok şey kattı mesela. Tekrar etmek çok şey kattı. Mart'tan sonra çok tekrar ettim ama Mart'a kadar çok tekrar etmedim, öyle söyleyebilirim. Öyleydi yani. Böyle bir sınav senesi geçti. Son senede ortamım doksan kaçtı? doksan dokuzdu ama hocalar sınavda çok kolay soruyordu son sene. Ee, öyle. Böyleydi benim sınav senem.
Yani erken bitirdin sınavı. Ya şey konularını.
Konuları ben çok erken bitirdim ya.
Erken.
Ama arkadaşlar siz siz olup bitirmeyin.
T Y T Türkçe'ye ne zaman çalışmaya başladın? Önemsiz diyordun.
Ha, T Y T Türkçe. T Y T Türkçe'ye ben yazın çok çalışmıyordum. Ya dershanede ne kadar iş açık o kadar çalışıyordum.
Ya ekstradan bakmıyordum.
Ekstradan bakmıyordum öyle çok. Deneme çözüyordum ama zaten yani. Her zaman deneme çözün. Yani son senede ben mesela rutin yapıyordum. Her sabah kalkıp paragraf çözerdim. Paragraf çözmek istemiyorsam Türkçe denemesi çözerdim. Ben sabah erken kalkardım. İşte böyle bir artım vardı. Yurtta kalmanın tek artısı benim için buydu. Sabah altı kırk beşte kalkardım hep. Saat yedi on beş gibi okula giderdim. Okulda olurdum yedi, yedi buçuk. Ders başlayana kadar
Kaç dakikada çözüyorsun testi? Ya da hangi aralık?
işte saat sekiz buçuk ders başlıyor. Biz yedi buçukta orada olsan bir saatte çözersin bir tane T Y T Türkçeyi.
Ha. Tamam tamam.
Çözemiyorsan sıkıntıdır zaten.
Ben yurtta çözüyorsun zannettim.
<laughs> Yok, yurtta çözmüyordum. Okulda bizim çalışma odaları falan vardı. Orada çözüyordum. Ee, siz de bunu yapın. T Y T Türkçe denemesi çok önemli bence. Ee, böyleydi. T Y T Türkçe özel olarak şeyde çalıştım ben bir de. Ben özel ders aldım ondan da. Ee, ama orada dil bilgisi aldım sadece. Mesela bir hafta ses kuralları, bir hafta yazım kuralları, bir hafta sözcük türleri falan çalışıyordum. Ama bunu ne zaman almaya başladım? Onu da Şubat gibi falan almaya başlamışımdır onu da. Öyle oldu. Özel derslerden hiç konuşmadım. Ben sadece matematik ve Türkçe gibi anlattım ama ben matematikten de aldım. Fizik, kimya, biyoloji, Türkçe. Beş tane özel ders aldım.
Hem okul hem dershane hem özel ders.
Evet, hem okul hem dershane hem özel ders aldım. Beş tane. Ee, dershaneyi biraz gereksiz gördüm çünkü. Bir yerden sonra konuları çok salmışlardı hocalar. Konular kalktıktan sonra. Bana bir faydası olmuyor gibi düşünüyordum. Özel ders almıştım bir sürü. Onların çok faydası oldu. Hocalarıma da görürlerse buradan selam olsun.
Hem okul hem dershane linçledik.
İsimleri... Ya dershaneyi linçlemedim abi. Dershane çok bir şey katmadı bir yerden sonra. Yalan mı? <laughs>
Yok doğru.
Özel ders hocalarıma buradan selam. İsimlerini söyleyeyim mi?
Aynen söyle.
Instagram'larını vereyim isterim.
Aha.
<laughs> Onlara da selam olsun. Onlara hepsine sevgiler. Ee, seviyorum onların hepsini canım.
Seviyor musun, sevmiyor musun anlamadım.
Çok şey kattılar yani sonuç olarak. Ee, böyleydi benim sınav senem. Başka bir şey var mı konuşacak?
on sekiz dakika oldu zaten.
Sorun var mı?
Yok kanka, insanlar diyecekler sus artık, arkadaki saçma sapan insan.
<laughs> Tamam o zaman. Videonun burada sonuna gelelim o zaman. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Eğer yine isterseniz, canınız böyle bu neymiş diye bakmak isterseniz abone olabilirsiniz. Paylaşmanızı istemiyorum. Çok paylaşmayın beni. <laughs> Abi çok insan görmesin ya.
Niye?
Ünlülük beni bozar.
on kişi mi izlesin?
Ünlülük beni bozar.
Yok. Evet ya, ay iğrenç bir insan olursun.
<laughs> Tamam. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.